Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Başkan Vekilim, Sayın Daire Başkanlarım, muhterem misafirler, değerli genç arkadaşlarım. Evde Kal Yetenek Yarışması ödül törenine hoş geldiniz.
Evde hayat varın içini doldurmaya çalıştık. Sabahleyin sporla başlayan, çocuklar ders görürken Mutfak Sanatları Merkezi'ndeki bir aşçımızın küçük kurabiye, pastayla annelere ders verdiği, öğleden sonra bir ailede yapılması gereken neyse bunların yapıldığı kitap okuma saatlerinin, atölyelerimizde Kültür Daire Başkanlığımızın bütün atölyelerini dijitalleştirdik. Orada işte seramik atölyesinden cam atölyesine orada çıkan ürünleri evde yapacakları çok basit uygulamaları dijital ortamda eve gönderdik, eve götürdük. Ve günün sonunda çocuk kütüphanesindeki bir hocamız bir masal okuyarak çocukları uyuttu. Evde hayat varın içini yoğun bir şekilde doldurmaya çalıştık. Bu vesileyle en önemli, en güzel proje birlik projesi, bir araya gelme projesi. Ben hakikaten bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizleri hasreten katılımınız için, bu bizim yapmaya çalıştığımız çalışmada siz olmasanız içi boş olurdu. Geldiğiniz için, destek verdiğiniz için, bu güzel yeteneklerin keşfedilmesine fırsat verdiğiniz için her birinize, her bir aileye, her bir anneye, babaya, her bir evladımıza müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Yeniden hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünün geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.
Azra Kılıç böyle gelebilir. Evet, şimdi yine mansiyon ödüllerine hak kazananlar sahnedeler. Ödüllerini takdim etmek üzere.
Korkma, korkma. Korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri hiç korkmadım. Ne insan canımın sönmesinden ne de tek diş kalmış canavarın olmasından. Mırladım kaldım yerimde seni her duyduğumda. Başım dik, gözüm gökyüzünde. Düşündüm bastığım yerlerde bu kefensiz yatanları.
Lütfen daha dikkat.
Buradayız başkanım.